Rahmetli Timurtaş hocamıza bir kadın geliyor. Diyor ki hocam kızımı cinler çarptı. Şu kızıma biraz Kur'an oku, dua oku. Hocamız da şöyle diyor. Ya kadın diyor ben vaizim. Bu okuma işlerini başka, başka hocalara git. Duası tesirli olan vardır, onlar yaparlar. Ben vaizim. Bu işlerle uğraşamam dedi. Kadın ısrar etti. Yahu bir dua oku Allah için. Kızım kurtulsun, cinler rahat bırakmıyor, çok sıkıntıda dedi. Hocamız sormaya başladı. Dedi ki senin kızın abdestli gezer miydi? Kadın dedi ki gezmezdi. Senin kızın Kur'an okur muydu? Kadın dedi ki okumaz. Senin kızın namaz kılar mı? Kadın dedi ki kılmaz. Hoca dedi ki be kadın senin kızını cinler çarpmayacak da ben mi çarpacağım? Zikir yok, namaz yok, Kur'an yok, abdest yok. Bu adam kapıları açık yatan bir adam gibidir. Hepiniz buradaki herkes akşam yatmadan önce kapılarınızı kilitliyorsunuz. Dışarıdan hayvan ve hırsız girmesin diye. Namaz kılmayan bir adam, Kur'an okumayan, zikir yapmayan ve abdestli gezmeyen, abdestli bulunmayan bir adam geceleyin yatarken şunu diyen adam gibidir. Kapıları açık bırak oğlum, fantezi olsun. Şeytanların ve cinlerin açık hedefidir. O adama çok kolay musallat olurlar. Ve o adamdan yahut o kadından şu sözleri duymaya başlarsınız. Psikolojim çok bozuldu. Çok kötü rüyalar görüyorum. Huzurum yok. Hayattan lezzet almıyorum. Musallat olmuş. Cin tokadı basmış. Senin buna tokat vurman lazım Müslüman. Tokadı nasıl vuracaksın? Resulullah'ın vurduğu gibi. Sahabelerin vurduğu gibi. Kur'an'ın sana vurmanı söylediği gibi. Kur'an sana silah vermiş, sen diyorsun ki benim ihtiyacım yok. Gidiyorsun psikoloğa para veriyorsun.